Evet, eğik düzlemlerle ilgili yeni nesil testlerin üçüncüsünün çözümüyle birlikteyiz. Başlayalım. Yandaki tabloda bazı eğik düzlemlere ait bilgiler bize verilmiş. Özdeş yükleri verilen eğik düzlemlerin tepelerine çıkartmak için yapılması gereken işler arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye bana soruyor. Bakalım ne gibi bilgiler vermişler bize. Eğik düzlemimizin uzunluğunu vermişler. Bir de kuvvet kazancı oranını vermiş. O zaman benim burada yapılan işi bulabilmem için bu eğik düzlemimin yüksekliğini bulmam gerekiyor. Çünkü benim yaptığım iş yerden ne kadar yukarıya çıkartıyorum buna bağlı. O zaman bir tane eğik düzlem çizelim şuraya. Boş bir yer bulalım. Şu kenar boş. Şöyle çizdim. Şimdi buradaki eğik düzlemin uzunluğu 16 santim verilmiş. Buradaki kuvvet kazancı oranı 4 verilmiş. Şimdi ben kuvvet kazancı oranını nasıl tespit ediyorum? Kuvvet kazancı oranını ben buradaki eğik düzlemin boyunu yüksekliğine bölerek buluyorum. Dolayısıyla 16'yı ben bir sayıya bölmüşüm, yüksekliğe bölmüşüm ve 4 değerini elde etmişim. O zaman benim buradaki yükseklik değerim 4'tür. Şuraya yazalım. Hatta şuraya da yükseklik diye belirtelim. Yani ben bunu 4 santim yukarıya çıkartacağım. 4 santimlik iş yapacağım. Diğer tarafta 12, 3 vermiş. Burada ben gene 4'e bölersem 3'ü elde ederim. 20'yi kaça bölersem 5 elde ederim. Burada da 4'e bölersem elde ederim. Dolayısıyla benim bu 3 düzenekte de yerden yukarıya çıkartma miktarlarım eşit. Benim 3 düzenekte de yaptığım işler birbirine eşittir. Bunu bana sağlayan grafik A şıkkı. Aşağıda bir düzenek verilmiştir. Düzenekteki eğik düzlemlerle ilgili aşağıdaki çizilen grafiklerden hangisi doğrudur diye bana soruyor. Dinamometreler özdeşmiş ve bu sistemde sürtünme yokmuş. Hemen bakalım. Burada iki düzenekte de ben aynı H yüksekliğine çıkartıyormuşum. Yani benim burada iki düzenekte de yaptığım toplam işler birbirine eşit. Çünkü yüklerim eşit, yükselme miktarlarım eşit. O zaman burada H'ı 2 metre dersem sayısallaştırmak amacıyla veriyorum. Buradaki L uzunluğuna ben 2'den büyük bir değer vermem gerekiyor. L uzunluğuna geldim ben 4 metre dedim. O zaman bu tarafta 3L olduğuna göre burası da 12 metre. Şimdi kuvvet kazancı oranlarını bir kıyaslayalım ikisinde. 12 bölü 2 dersem ben buradaki kuvvet kazancı oranım benim 6. Yani bu yükün 6'da 1 ile ben bu sistemi dengeleyebiliyorum. Diğer taraftaki kuvvet kazancı oranım 4 bölü 2. Yani eğik düzlemin boyu bölü yüksekliği. Buradaki P yükünü de ben yarısı kadar bir kuvvetle dengeleyebiliyorum. Bakalım kuvvet kazancı, buradaki kuvvet kazancı birincisinde fazla, ikincisinde az. Tamam, grafik bunu bana vermiş. Tam sayısal değerler gözükmüyor ama daha büyük olduğunu gördüm. Bir diğerlerine bakalım. Yol kazancı diyor. Bakın burada bir eğik düzlem kullanıyorsun sen. Eğik düzlemde yol kazancından söz edemezsin. Gitti.
Üçüncüsüne bakalım, eğim derece demiş. Şimdi burada kuvvet kazancının fazla olduğu yerde eğim daha azdır. Dolayısıyla birincisinde daha küçük olması gerekirken daha büyük vermiş, gitti. Yol kaybı diyor. Kuvvetten kazancın nerede fazlaysa orada yoldan kaybın fazladır. Birinci düzenekte kuvvet kazancı fazla, yol kaybı da birincisinde olması lazımdı. Ele. Aşağıda aynı maddeden yapılmış eğik düzlemler verilmiştir. T ve Y değerleri eğik düzlemlerin uzunluklarını, K ve L değerleri eğik düzlemlerin yerle yaptığı açıları temsil etmektedir. Yani eğimi temsil ediyor. T ve Y değerlerinin büyüklüklerinin arasındaki ilişkiye göre eğik düzlemlerin yerle yaptıkları açıların karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisinde doğrudur diyor. Yani buradaki eğik düzlemlerin boyu değiştikçe eğim nasıl değişiyor, bana bunu soruyor. Hemen bakalım. T Y'den büyükse, yani şuradaki eğik düzlemin boyu daha büyükse eğimin daha az olması gerekiyor. O zaman K'nın küçük olması gerekiyor. Büyük demiş gitti, eşit demiş gitti. K L'den küçük. Evet, şu ikisi olabilir. T ve Y değerleri birbirine eşitse eğer, yani eğik düzlemlerin boyları birbirine eşitse o zaman eğimler de birbirine eşit. Çünkü aynı yükseklik var, yapılan işler aynı. O zaman cevap çıktı. Ama bir kontrol edelim. Bu tarafta demiş ki Y daha uzunsa eğik düzlemin boyu uzadıkça eğimi azalır. Dolayısıyla buradaki L açısının daha küçük olması gerekiyor. Doğru. Aşağıda özdeş tuğlalardan ve tahta bloktan oluşan bir eğik düzlem verilmiştir. 120 Newton ağırlığındaki yükü yukarıya çekerken dinamometrede okunan değer 60 Newton'muş. Öğretmen öğrencilerinden eğik düzlem üzerinde değişiklikler yaparak aynı yükü en tepeye çıkarmalarını ve dinamometrede okunan değerleri not etmelerini istemiş. Öğrencilerin dinamometrelerde okudukları değerler aşağıdaki tabloda bize verilmiş. Tabloya göre aşağıdaki yargılardan hangisi doğru olabilir diye bana soruyor. Yani sistem, buradaki sürtünmelerin önemsenmediği bir sistem ve burada tuğla ekleme ve çıkartma işlemleri sadece en üstteki bölümden yapılıyormuş. Yani yukarıdaki tuğlayı alıyorsun ya da yukarıya tuğla ekleyerek eğik düzlemi daha yükseğe çıkartıyorsun. Bakalım. Üçüncü öğrenci eğik düzlemden tuğla almıştır diyor. Eğik düzlemden tuğla alıyorsan sen yüksekliği azaltırsın. Daha az bir kuvvet uygulaman gerekiyor. Hemen bakıyoruz. Üçüncü sistemde daha az kuvvet uygulamış mısın? Uygulamışım. O zaman bu olabilir. Cevabı A'dan bulduk ama diğerlerine bir bakıp emin olalım. Birinci öğrenci eğik düzleme bir tuğla daha eklemiştir. Bir tuğla daha eklersen yüksekliği arttırıyorsun. Daha dik bir yol oluyor. Yaptığın işi arttırıyorsun. 60'tan daha büyük bir değer okuman gerekiyor. Daha küçük bir değer vermiş. Eledim.
İkinci öğrenci eğik düzlemin boyunu arttırmış olabilir diyor. Eğik düzlemin boyunu arttırdığında buradaki dinamometrede okuduğun değer azalacak. Daha küçük bir kuvvet uygulayacaksın. İkinci öğrenci daha büyük bir kuvvet ölçmüş. Hayır, bu da değil. Tuğla sayıları eşit ise en uzun boylu eğik düzlem ikinci öğrencinin hazırlamış olduğu olabilir diyor. Yani aynı yükseklikte burada sen en uzun eğik düzlem hangisi ise onda en küçük kuvvet değerini ölçersin. O zaman en küçük kuvvet değerini ölçtüğüm benim üçüncü düzenek, ikinci düzenek değil. Gitti. Diğerlerini de eleyerek emin olduk. Öğretmen aşağıdaki hipotezi tahtaya yazmış. Hipotez, eğik düzlemin yüksekliği arttırılırsa kuvvet kazancı azalır diyor. Yani buradaki eğik düzlemin yüksekliğini arttırmak demek yaptığın işi de arttırmak demek. Dolayısıyla buradaki senin eğik düzlemindeki eğim artıyor. Hemen bakalım. Hipotezi test etmek için amacına uygun özdeş tuğlalardan oluşan yandaki düzeneği hazırlıyor. Öğretmen hipotezi doğrulamak için hazırladığı düzenekle beraber aşağıdakilerden hangisini kullanmalıdır diye bana soruyor. Bakın burada yükseklik arttırılırsa kuvvet kazancı azalır dediğine göre diğer değişkenler aynı, sadece yükseklikleri birbirinden farklı olan bir düzenek seçmem gerekiyor. O zaman eğik düzlemin boyu aynı olacak. Yani 12 santim olacak. Özdeş dinamometreler ve özdeş yük, yani aynı yükü seçmem gerekiyor. Bakalım 15 santim demiş, ele 12 santim, tamam aynı P yükü. Buraya bakalım, cevabı bulduk ama buradaki eğik düzlemin boyu da değişmiş. Ele. Burada da değişmiş. Ele. Peki kontrol edelim. Yükseklik değişiyor mu? Evet. 2 tuğla, 3 tuğla. Yüksekliğe bağlı olarak dinamometrede okunan değerleri ölçebiliriz ve bu da bizim hipotezimizin doğruluğunu test etmek için imkan sağlar. O zaman B şıkkını seçiyorum. Aşağıda sürtünmelerin önemsenmediği eğik düzlemler ile bir sabit makaradan oluşan sistem verilmiştir. Sistem dengede olduğuna göre K ve P yüklerinin değerleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye bana soruyor. Bakın sistem dengedeyse, bu şekilde hareketsiz kalıyorsa demek ki buradaki ipteki gerilme kuvvetleri aynı. Bunu şu şekilde düşünmeniz gerekiyor. İki düzeneği de ayrı ayrı test ederek birinci düzenekte dengede kalması için ne kadarlık bir kuvvet gerekiyor? İkinci düzenekte dengede kalması için ne kadarlık bir kuvvet gerekiyor? Bu iki değer birbirine eşitlendiğinde sistem dengede kalır. Peki şıklardan gideceğiz. K 120 ise 3 tane var. 360 oldu. Şimdi buradaki kuvvet kazancı oranını bir bulalım. Kuvvet kazancı oranı eğik düzlemin boyu bölü yüksekliği. 18 bölü 6 3. O zaman şuradaki ipteki gerilim 120 Newton'dur. 3'te 1'i.
Bu tarafa bakıyorum. 12 bölü 6 2. Şimdi P'ye ne demiş? 60 demiş. 122'sinin toplamı 2'de 1'i 60 Newton. Bakın şimdi bu taraftaki K'yı dengede tutabilmek için 120 Newton'luk bir kuvvet gerekiyor. Ama diğer tarafta mavilerin olduğu tarafta 60 Newton var. Dolayısıyla dengede tutabilecek bir kuvvet değeri olmadığı için aşağıya doğru kayar. O zaman A şıkkı dengede tutamaz. Gitti. B'ye bakıyorum. 80 demiş. Şunları istiyorsanız silelim, karışmasın. Kuvvet kazancı oranlarını silmiyorum çünkü zaten aynı. Orada bir değişiklik yok. Her seferinde hesaplamayalım. 83 tane var. 240. Şimdi kuvvet kazancı oranı 3'tü. 3'te 1 ile ben bunu dengeleyebilirim. 80 Newton. Diğer tarafa bakıyorum. 62 tane var. 120. Kuvvet kazancı oranı 2 idi. 60 ile dengeleyebilirim. Gene 80 Newton'u sağlayamadım. Gene kırmızı tarafında böyle gidecek. Silelim. Bu şıkta olmadı. Şunu sildim, şunu sildim. Oku da sileyim. Tamam. Üçüncüsüne bakıyoruz. 60 Newton demiş. 3 tane var. 180. Kuvvet kazancı oranı 3 olduğuna göre 3'e böldüm. 60 Newton gerekiyor dengeleyebilmek için. Bu tarafa da 60 demiş. 120. Kuvvet kazancı oranı 2. Dengeleyebilmek için 60 Newton gerekiyor. İki tarafta da 60 Newton'u buldum. Dolayısıyla C şıkkındaki gibi olursa eğer yük değerleri bu sistem dengede kalır. Cevabı bulduk ama istiyorsanız hadi D'ye de bakalım. Emin olalım. 40 demiş, 3 tane var 120. Kuvvet kazancı oranı 3 olduğuna göre bunu sen 40 Newton'la dengeleyebilirsin. Diğer taraf 60 demiş, 2 tane var 120. Kuvvet kazancı oranı 2. Sen bunu 60 ile dengeleyebilirsin. Bak burada 60 Newton'u sağlayamıyor diğer taraf. Dolayısıyla maviler daha ağır basacağı için bu sefer bu tarafa doğru gidecek. Evet, cevaptan da emin olduk. C şıkkı. Öğretmen sınıfta özdeş kitaplar ve cetvel yardımı ile yandaki eğik düzlemi kurmuştur. Eğik düzlemi aşağıdaki işlemleri sırasıyla yapmış. Yapılan işlemler sonucunda dinamometrede okunan değerlerin değişimi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye bana soruyor. Bakalım ne gibi değişimler yapmış? Kitap sayısını 2'ye indirmiş. Yani buradaki kitapları azaltıyor. O zaman sen yaptığın işi azaltıyorsun. Dolayısıyla burada senin uyguladığın kuvvet azalır. Başlangıçtan itibaren azalacak. Azalmış. Tam yarıya indiğini sayısal olarak bize söylememiş ama azalıyor. Tamam. Bunda da azalıyor. Bunda da azalıyor. Bunda da azalıyor. Hiçbir şey eleyemedik. İkincisine bakalım.
Cetvel boyu 5 santim olan başka bir cetvelle değiştiriyor. Şimdi 10 santimi sen 5 santimle değiştiriyorsun. O zaman sen burada eğik düzleminin boyunu azalttığın için uygulaman gereken kuvvet artar. O zaman ikinci durumda artacak ilkine göre artmış, artmış, 1'e göre aynı kalmış, ele 1'e göre artmış olabilir. Üçüncü işleme bakalım. Yayı daha kalın bir dinamometre kullanmış. Şimdi yayı daha kalın bir dinamometre kullanırsan buradaki dinamometredeki uzama miktarı değişir. Ama senin ölçtüğün değer değişmez. Sonuç itibariyle senin burada ölçtüğün değer eğik düzlemin boyu ve eğik düzlemin yüksekliğine bağlıdır. Kuvvet değeri yani ölçülen değer aynı olacak ikinci durumla. Ele, ele aynı vermiş A şıkkı. Mısırlıların piramitleri yaparken eğik düzlemlerden faydalandıklarını bazı tarihçiler ifade etmektedir. Birçok tarihçi rampalar sayesinde taşların taşındığını ve piramitte yüksek konumlara çıkartıldığını düşünmektedirler. Ancak rampalara ait kanıtların çok azı günümüze kadar ulaşmıştır. Piramitlerin yapımında eğik düzlem kullanılması hangilerini sağlamış olabilir diye bize soruyor. Daha kısa sürede tamamlamasını, evet bu zamandan tasarruf sağlayabilir. O işi daha kolay yaparsın ve daha hızlı yaparsın. Bu doğru. Daha az iş yapmasını, bakın yapılan iş aynıdır. Yerden ne kadar yükseltiyorsun? Sonuç itibariyle sen bu eğik düzlemi kullansan da aynı yüksekliğe çıkartacaksın. Kullanmasan da aynı yüksekliğe çıkartacaksın. Yani burada yapılan iş değişmez. Gitti. Daha az insan kuvvetine ihtiyaç duyulması. Evet, sen eğik düzlemi kullanıyorsan kuvvetten kazanç sağlarsın. Yani daha az kuvvetle aynı işi yapabilirsin. O zaman 1 ve 3 B şıkkı.